Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuza göre ve dünkü altın fiyatlarına göre tüm altın çeşitlerinde yükseliş yaşandığı görülüyor. Sizce altın fiyatlarındaki yükseliş iyi mi kötü mü? Yorumlara fikirlerinizi yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1002 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1002 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1654 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1666 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3297 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3334 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6594 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6645 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6729 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6831 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6767 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6819 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 666 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 741 TL'den, 22 ayar bilezik ise 951 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1713 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.